Vallahi doğru.
Aa da geldi. Geldi. Geldi.
Oo, kimdi o?
Abi.
Oo, ben şu anda hala şokum baba.
Oo. Murder olmuş şu anda haberi yok. Ben de şokum abi, şimdi gittik derken.
Sushi ya da çay içiyorduk, yiyorduk. Sonra bum pam. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Murder Mystery oynayacağız.
Aynen Arnisa'cığım, bugün yine katil kim oynayacağız aslanlarla birlikte. Bir yerden bir ses geliyor, evet. Aslanlar var, bir anda doldur oyuna daha girer girmez Arnisa'cığım. Aslanlar dolu, VIP server. Hepsi aslan.
Oturuyorum.
Orada Ece'yi, Emre'yi, Prensesi Moon'u, İlayda'yı gördüm. Aleyna'yı gördüm. Form'u gördüm. Berra var. Kardelenim var. Burcu var Arnisa'cığım. Arnisa'cığım bizim en son oynadığımız bütün katil kim videolarında hep masum olduk.
Ya
Hep masum olduk. Hep masum olduk. Ama bu sefer Arnisa yine masum oluruz değil mi?
Kesin.
Şöyle var.
Kesin.
Aynen yani. Aynen. İnşallah bakalım ne olacağız Arnisa'cığım. Tabii bir de burada unutmayacağımız bir şey vardı.
Innocent. Doğru.
Kimseye güvenmeyecektik abi.
Ben kimseye güvenmem.
Aynen. Burada çünkü işte aynen burada işler karışıyordu Arnisa'cığım.
Kimsenin yanına da yaklaşmam, yaklaşmayın bana. Yaklaşmayın. Keducuğum sen yaklaş bana.
Kedin mi var senin?
Evet benim kedim var.
Tamam.
Benim bir sürü şeyim var. Dinozorum var.
Abi ben artık bir videodan izleyeceğim.
Tamam tamam bakalım.
Ben Arnisa'ya bile güvenmiyorum bu oyunda.
Aynen ya, güvenmeyin.
Ya bana güvenmeyin, bana ne?
Belki de şu an katil biziz. Belli mi yani? Şerif biz olabiliriz. Bunlar hep olabilir.
<laughs> Arkadaşlar inno değil.
Masumuz dediğine bakmayın yani.
Abi girebildin mi?
Arkadaşlar bazı kişiler kandırıyor.
Ben oyuna giremedim aslanlar.
Ya aslanlar bırakın ya, bir katil ve şerif öldürmeye mi
Bana oyun dolu dedi.
Evet abi bu arada da oyun oluyor.
geliyor?
Aynen oyun dolu.
Ego bir bırakın.
Allah bir şey yapıyor Arnisa.
Anacığım.
Erberk'in sesi geliyor. Aslanlar katil kim?
Ah! Form.
Form hani abi
Abi
Form.
form en son oyunda da o olmuştu ha. Ben bir hatırlıyorum formun böyle olduğunu.
Abi o oyunda kaç kişi gözüküyor?
Evet ya.
Oyunda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 11 kişi falan gözüküyor.
Abi tabii ki o zaman girmeliyiz yani.
Form geliyor mu? Formu gelen hemen kaçsın.
Formu... Aa!
Oo, formu öldürdü şerif.
Şerif be!
Sağ ol şerif.
Helal be sana. Adamsın Şerif ya.
Oh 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 oh, şöyle oturacaktım tam.
Harbiden bir dakika.
Oh my god, oh my god, oh my god.
Aleyna'ymış. Hani Aleyna zaten ben bu şeriflik işlerinde Robux kazanmışlığını bile biliyorum onun.
Düttürü dürüttü.
Hero falan olduğunu bile hatırlıyorum yani.
Bakalım. Düttürü dürüttü. Bakalım.
Arnisa ne yapıyor?
Şeylerime bakıyorum.
Aynen.
Tamam Arnisa. Hangi haritayı?
Aleyna.
Hangi haritayı seç? Haritayı seç.
Bu bank. Ama oturmak istiyorum.
Niye?
Yoruldum.
<laughs> Bir de öyle şeyler çıkmış değil mi ya?
Oturacağım.
Biz zaten aslanlar bu şeyi
Oh, danslar da ediliyor.
bu oyunu zaten sizle birlikte oynuyoruz yani. Aslanlarla birlikte oynuyoruz. Sürekli katil kimi. Onun haricinde girmiyoruz yani oyuna.
Üzülme ya. Nehir. Olur böyle. Ben de ölüyorum hep.
<laughs> Ya diyor. Boşver şimdi Arnisa'cığım.
Oyun dolu diyor.
Olamaz. Of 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 of. Bari ben burada çalışayım.
Aynen oyun dolu diyor. Deniyor şu anda bende de.
Oyundan biri falan düşerse işte o ara girerim. Abi oyun başladı aslanlar.
Acaba kim?
Ben oturayım çalışayım bari.
Acaba kim dediğine göre Erberk'te kesin bir olay var. Söyleyeyim.
Kesin. Oo, birinci şüphelimiz bu.
Abi.
Müdür başkan ben kaçıyorum.
Abi rozetini gördün değil mi? Kıyafetine yakışmış. Bir yakından baksana o takım elbiseye.
Evet. Evet bu benim müdürüm. Ben çalışıyorum.
Kim o?
Erberk.
Erberk.
Yanımda ben de o yüzden kaçıyorum.
Arnisa kaç kaç kaç.
İnanmıyorum. Ben hep inno diyor ama inanmıyorum.
Aynen biz de İnno'ya takıldık var ya. Ama var ya.
Baba inanmaz kimse. Ben ona da inanmıyorum. Arkamdan gelen peşimden gelenlere de inanmıyorum. Bırakın.
Yardım edin.
Bırakus mırakus. Bıraktular.
Arnisa'cığım nereye gidiyoruz ya?
Katil yaz bana bırak.
Ya ben.
Abi katil belli değil mi aslanlar hala? Katili gören duyan.
Abi ben.
Erberk mi?
Abi ben dedi.
Erberk sen katil misin?
Değilim.
Evet kesin o.
Abi valla. Yemin billah.
Erberk'te bir olay var. Erberk'e dikkat et sen Arnisa'cığım.
Erberk'e yaklaşmıyorum.
Aynen Erberk'e yaklaşma ama buralarda bir yerlerde durar.
Korktum.
Açılmıyor.
Erkekse Emre ya da şeyini benziyordu.
Saklan saklan.
Baba saklanmayacağım, gezeceğim.
Ben değilim.
Tamam.
İlla saklanacağım mı?
Tamam ben ne bileyim Arnisa daha katil ortaya çıkmadı biliyor musun?
Saklan saklan diyorsun.
Katil bir ortaya çıkacak.
Aslanlar bir durun ama.
Kalabalık durmayın aslanlar. Kalabalıkta çıkarıyorlar zaten.
Aslanlar durun lütfen ya.
Ayrı durun, dağılın.
Bir hemen katillik yapmayın.
Dağılın, dağılın.
Dağılın ya.
Emre gel.
Sanki ölümüme koşuyorum da.
Allah birinin elinde bir şey gördün mü?
Gel gel. Emre gel. Emre gel.
Aa bak indiriyor, kim o?
Katil olursan söyle.
Abi gördük biz.
Gördüm, gördüm. Gördüm katili.
Kimdi?
Hemen kaçıyorum.
Kimdi abi?
Peşimden bir böyle.
Aslanlar katil piyasada bu arada söyleyelim.
Bu. Bu kız.
Emre katil.
Abi yok, mavi kıyafetli bir kız. Mavi kıyafetli kim var?
Mavi perdeli.
Selis.
Arnisa orada silah var mı?
Selis Kardelen katil.
Selis mi katil? Selis mi? Tamam. Aa Şerif yanımızda. Şerif var Arnisa orada. Şerif'i daha bırakma.
Şerif, Şerif, Selis. Selis katil. Şerif abla. Ay, Şerif abla geliyor.
Tamam biz Selis'i koruyalım.
Şerif abla.
Önünde duralım. Katilin önünde duralım. Katil bizle uğraşırken Şerif onu indirsin. Katilin üstüne atlayın. Nerede katil?
Kaçıyorum ben.
Katil nerede?
Ben değil. Ben değilim la. Şey Kardelen galiba. Ben Kardelen değilim.
Karde olabilir, olabilir, olabilir.
Evet ya kesinlikle Kardelen arkadaşlar.
Arnisa hero olma yolunda. Aa helal.
Victory.
Şerif indirdi ya.
Neredeler bu arada bunlar?
Şerif. Aleyna mı yine Şerif?
Evet.
Yok artık.
Gerçekten.
Üst üste.
He.
Helal be.
Gerçekten ben de helal diyorum, kutluyorum.
Harbiden üst üste Şerif olmasını kutluyorum ben bir kere zaten.
Hayır oturamadım.
Evet bakalım kim katil kim. Abi ben zaten oyunun bütün... Abi yok.
Öf. Ya ben hiç sevmiyorum. Ben erkeklerin o tuvaletine mi ışınlamış bu?
Aynen Arnisa'cığım.
Uy.
Aynen.
Beni erkekler tuvaletine ışınlamış.
Abi katil çıksın.
Emre göster. Emre ya. Emre katil. Emre katil.
Emre katil. Emre Reis katil. Kaçın Şerif.
Emre Reis.
Şerif duydun. Şerif sinyali aldın. Şu an Discord'da bizi sesle dinlediğini biliyorum.
Ha Şerif, Şerif.
Hedefim belli.
Emre.
Emre Reis'i gördüğünde hemen silah at.
Emre Reis'in üstüne gidelim.
Aa!
Emre Reis'in üstüne gidelim derken.
Bu Emre Reis tam bir ustacı, görünmez olabiliyor baba. Ninja olabiliyor.
Aha. O zaman işimiz zor Arnisa'cığım.
Arkadaşlar koridorda yürüyor. Birileri arıyor.
Abi Şerif orada ortada.
Beni öldürmüş. Cesetlerimiz var orta alanda. Arıyor şu an. Gizli gizli görünmez olacağını tahmin ediyorum ben. Buradan birisinin gelmesini bekliyor.
Abi Şerif'in orada gelip silah almasını bekliyor. Şerif, dikkat edin yani. Hero'ya izin vermemek için değil mi Arnisa?
Evet arkadaşlar oradan şu ikisini öldürmeye çalışıyor. Yeşil bir bıçağı var.
Emre silahını sakladı. Bu arada sesli gidebilir aslanlar. Bilgisayarın şarjı bitiyor.
Arkadaşlar görünmez oldu. Görünmez oldu. Moonlight geliyor. Geliyor geliyor.
Görünmez oldu. Arkanızda tekrar.
Moonlight geliyor. Bekliyor.
Orada kapının önünde bekliyor. Abi Emre Reis sunucuda sessiz alıyor.
Çünkü giremem, doğru.
Bizi duyamasın ya. Dur bir dakika. Emre Reis'i.
Evet, çünkü sen erkeksin. Kızlar tuvaletine giremezsin.
Aa da şarj bitti ya.
Aa,
Şarj bitti. Tamam sıkıntı yok.
ben buraya giremem diyor.
Tam Emre'yi sessiz alıyordum var ya. Artık aslanlara taktik veremiyoruz. Artık diğerleri versinler Spectate'den Arnisa'cığım.
Arkadaşlar bakıyorum ve Şerif'i öldürmüş.
Aynen Emre Reis yine kazandı. Tebrik ediyoruz Emre'yi. Abi Emre zaten bayağı oynamış. 94 level falan diyor Arnisa'cığım ya.
Valla çok çok iyi.
Yok artık yani. Hayatı bununla geçmiş çocuğun ya. Çocuk zaten böyle oyunun işlerini çok seviyor Emre. Gerçekten sevdiğimiz bir aslan kardeşimiz. Şimdi yeni bir oyuna gidiyoruz. Arnisa'cığım yeni bir...
Ha bu en sevdiğim bölüm.
Ne burası ya?
Baba Miran Buyurun.
R Studio mu yazıyor orada?
Evet, ne stüdyo.
Ne Stüdyo diyoruz ya pardon. Arnisa'cığım. Ya artık olalım ama bak kaç videodur.
Ya ben de sıkıldım.
Valla kaç videodur ha.
Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Video çektiğimizi görüyor. Hemen böyle kötü olsun diye bize innocent yapıyor. Nasıl bir oyundur bu?
<laughs> Sen derdine bak.
Mesela bak ne gelecek? Innocent.
Innocent. Ama hero olabiliriz Arnisa'cığım.
Ha, aferin size.
Bak kahraman olmayı önerim.
Hero olamam. Her zaman öldürüyorlar baba.
Ama işte o ara dikkat etme. Hero olmadık mı Arnisa? Kaç kere hero olduk?
Ha, doğru.
Arnisa, videolarımızda var yani. Hero olmadığımız bir şey değil ki Arnisa'cığım. Sen bırak Şerif'i düşürürlerse direkt o silahı almaya çalış. Ama başta bir piyasadan uzak dur ya.
Tamam.
Abi hiç kimse... Chat'i de takip et.
Mesela bunların arasından ben gideyim.
Chat'i takip et abi. Artık sesi duyamıyoruz.
Tamam.
Chat'i takip et.
Güvenin bana.
Tamam. Chat'i takip et.
Ben kimseye güvenmem. Sana da güvenmiyorum.
Arnisa'cığım hiçbir halde olmuyor değil mi bu oyunda?
Kız gelin diyorlar. Gelmem. Ya da geliyorum. Tamam.
Oturalım orada. Oraya gelsin katil. Hepimizi sıradan geçip masada bırakıp gitsin değil mi?
Of.
Otur abi. Ne
Oturacağım. Sen de otur.
oluyor ya?
Oturdum.
Oturduk burada biz muhabbet ediyoruz. Ben seni korurum diyor. Abi seni kim koruyacak? Geldiği anda bizim ikimizi de indirir ya.
Vallahi doğru.
Aa da geldi. Geldi.
Ah, o kimdi o?
Geldi. Abi.
Oo! Moonlight ne yaptı?
Oo.
Kimdi o?
Süper bir şey oldu orada ya.
Kimdi o?
Ne oldu?
Ayşe Naz yapmış.
Abi.
Alkış.
Hero olmuş bir de. Abi 25 Robux verelim hadi hero olduğu için. Herkese 10 Robux.
Baba tam orada çay kahve sushi yiyorduk. Tam kurtardı bizi.
Harbiden var ya, helal olsun ya.
Çok teşekkür ederiz vallahi.
Harbi bir de hero oldu. Ödül kazandı Arnisa'cığım. Videoda izlerken hero olmuş. Şu anda haberi yok.
Ben şu anda hala şokum baba.
Ben de şokum abi.
Sushi ya da çay içiyorduk, yiyorduk.
Şimdi gittik derken.
Sonra bum pom.
Aha.
Direkt bizi kurtardı.
Aynen Arnisa'cığım, çok teşekkür ederiz ona.
Şu anda ona teşekkürlerimi yolluyorum.
Aynen teşekkür ediyoruz. Ödülünü de yollayacağız. Videoda o haberi bile yok. Abi yok böyle bir şey.
Aslanlar çok seviyorum.
<laughs> Arnisa direkt bitişe geçti değil mi Arnisa'cığım?
Videomu beğenmeyi unutmayın. Vallahi ben bu innocent'a dayanamam.
<laughs> Tamam aslanlara güle güle diyelim.